Arazideki yapay ve doğal engelleri tespit ederek helikopter kazalarının önüne geçecek lazer tabanlı engel tespit sistemi HETS, helikopterlerdeki yerini almaya başlıyor. Günümüzde helikopterlerin özellikle alçak uçuş yaparken güvenli seyrini tehdit eden pek çok engel bulunuyor. Bunlar arasında yüksek gerilim hatları, meteorolojik koşullar ya da bir takım yapay ve doğal engeller yer alıyor. Bu engeller yüzünden her hafta dünyada en az iki helikopter ciddi bir kaza tehlikesi atlatıyor. Türkiye'de ise bin dokuz yüz doksan yılından bugüne bu engeller yüzünden kırka yakın helikopter kaybedildi ve askerler şehit oldu. Bu engelleri tespit etmek için aktif ve pasif tespit sistemleri kullanılıyor. Pasif sistemlerde bu engellerin coğrafi pozisyonları harita üzerinde işaretleniyor ve hareket halindeyken gerektiğinde pilota gösteriliyor. Aktif engel tespit sistemlerinde ise özellikle pilotların aşina olmadıkları coğrafyalarda uçarken ya da görüşle ilgili sıkıntıları olduğu zaman helikopter kendi üzerindeki sensörler vasıtasıyla çevresindeki nesneleri tespit ediyor ve gerçek zamanlı olarak pilota gösterebiliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri halen pasif engel tanıma sistemleri kullanıyor. Meteksan Savunma ise bir süredir lazer tabanlı aktif engel tespit sistemi geliştiriyor. Sistem, lazer ışın demetleri yayıyor ve çevresindeki nesnelerden gelen yansımaları topluyor. Bu yansımalardan nesnelerin uzaklığı, yönü ve yüksekliği belirleniyor. Bu bilgiler helikopterin uçuş bilgisiyle eşleştirdikten sonra çevrede tehdit olabilecek engeller gerçek zamanlı olarak pilota gösteriliyor. Yaklaşık bin beş yüz metreden çevredeki engeller tespit edilebiliyor. dokuz yüz metreden ise elektrik telleri algılanabiliyor. HETS, yüksek gerilim hatları, bina, kule, direk gibi insan eli yapılar ile ağaç, orman ve tepe gibi doğal engelleri tespit ederek pilotları sesli ve görsel olarak uyarıyor. Sistem saniyede iki kere tarama yaparak beş milimetrelik teller dahil yatay ve dikey engelleri tespit edebiliyor. Sistemin entegrasyonunun ardından Eylül ayında kara kuvvetlerine bağlı helikopterlerle uçuş testlerine başlanacak. Sistem öncelikle Sikorsky helikopterlerinde kullanılacak. Ancak sistem Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde bulunan bütün helikopterlere entegre edilebilecek şekilde geliştirildi.